Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım. Seni üzen kişi ne alemde? Seni üzen kişi. Kupa yaveri. Hmm, büyük arkana asılan adam. Şimdi ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Seni üzen kişi öncelikle ona karşı hala duygularının devam edip etmediğini açıkçası merak ediyor gibi gözüküyor. Onun sana karşı duygularının ben devam ettiğini düşünüyorum. Ama şuradan tabii ki gerçekçi yorumlar yapacağız arkadaşlar. Baktığınız zaman burada tabii ki biraz zaman, ayrılık süreci vesaire <clears throat> bunlar tabii ki hepsi etkili faktörler olabilmekle birlikte enerjilerin dereceleri biliyorsunuz bu duruma göre değişebilmekle birlikte, yani kimisi atıyorum daha yeni üç gün önce sizi üzmüştür, ayrılmışsınızdır ve çok çok yoğundur. Ee, bir kısımda atıyorum seneler geçmiştir ama hala sana karşı duyguları devam ediyordur ve hala acaba sen de onu istiyor musun, istemiyor musun merak ediyordur. Dolayısıyla bu bakış açısıyla dinlerseniz tabii ki bizim açımızdan çok daha sağlıklı olacak arkadaşlar. Her halükarda ben seninle ilgili dedim ya, romantik tarafının bir şekilde devam ettiğini ama bunun karşılığının sende olup olmadığını merak ettiğini düşünüyorum arkadaşlar. Evet, devam edelim. Hmm. Şimdi bunu bir maskeyle birlikte sakladığını söyleyebilirim arkadaşlar. İçinde hala bir özlem, sevgi, pişmanlık e, ve merak duygusu varken dışarıda çok farklı bir görüntü sergiliyor olabilir. Dışarıya farklı görüntü sergiliyor derken E, illa tabii ki hepiniz aynı ortamda işte bittikten sonra e, bulunacaksınız diye bir şey yok. Bu yani sonuçta bir telefon edip aramamak, gerçek duygularını in, ya işte online'da olsa aktarmamak, e, ge-, gelip şehrine gelip söylememek. Tabii ki aynı ortamda özellikle bulunuyorsanız tabii ki gerçekten gün boyunca belki de bir maske takmak. Her halükarda şu an için bakın aslında değil mi o duygu durumunun içinde olması durumunu kendi içinde saklayan bir durumda olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Sen gel bakalım. Ay. Bakın bu tek taraflı mı yoksa o da hala beni istiyor mu? Bakın asılan adam karşıdaki kişinin kendi, yerine kendini koymaktır. Aslında yani burada bir çift taraflılığı anlatır. Empati kurmak, yüz yüze bakıp bakmamak. Burada ise bakın tek taraflı kartı var. Bu kişi işte ben artık seni unuttum, işte ne bileyim artık sevmiyorum, artık özlemiyorum gibi bir şekilde bir rol takınmaya çalışsa da aslında senin onu hala isteyip istemediğini, yoksa acaba sadece ben mi düşünüyorumu çok fazlasıyla açıkçası merak ettiğini düşünüyorum arkadaşlar. <clears throat> Sesimizi de. Evet, bir dengede kendini tutmaya çalışıyor olabilir arkadaşlar. Çünkü neden? Tek taraflı olursa eğer, yani siz artık bir şey hissetmiyorsanız değil mi? Aslında onun dengesi bir şekilde şaşar. Burada bak denge sanatı var mı? Sizdeki karşılığı var mı? Yoksa tek taraflı mı? Yoksa iki kefeli mi? Bunu düşünen ama dediğim gibi bu durumu, duyguyu, merakı saklayan bir durumda arkadaşlar. Evet, bakın bunu öğrenmek ama güzel anlamda öğrenmek. Yani güzel anlamda öğrenmek, yani aa evet ya, bir öğrendim, iki öğrendiğim şey de güzel bir şey. Nedir? Beni istiyormuş o da. O da beni özlemiş. Keşke aramız düzelse. Birincisi ilk olarak öğrenebilmek, bunun açığa çıkması ve tabii ki güzel bir şeyler öğrenebilmek, sizdeki duyguların, duygulardaki durumla ilgili. İki, sizinle iyi olabilmek, güzel olabilmek, hoş olmak, barışmak, affetmeniz. Hatta ikinci bir şans. on dokuz ve yirmi sayıları çok önemli arkadaşlar.
Bu kişi ister yani ne olursa olsun, durum ne olursa olsun sizinle ikinci bir şansı bakın aslında elde edebilmeyi bir güneş enerjisiyle birlikte bir mutluluk, barış, onu affetmeniz, anlatabildim mi? Onun da hatalarını telafi ettiği, artık ona ne bileyim küs, kırgın olmadığınız bir durum içerisinde olabilmek istiyor. İkinci şansı bakın aslında çok istiyor. İyileşmeyi birlikte çok istiyor arkadaşlar. Zaman diyor ki zamanla belki düzelir diyor. Belki beni affeder diyor. Ondan sonra belki yatışır diyor. Belki o kadar önemsemez diyor. Belki ben de bir gün cesaretimi toplarım diyor. Ama günün birinde hani şöyle düşünün arkadaşlar. Eee, sen, seninle barışmadan ya da o ikinci şansı elde etmeden tabiri caizse ömrünü tamamlamak istemiyor gibi. Anlatabildim mi? Bir gün bir yerde, evet. Belki şu anda değil, belki ben de korkuyorum, belki o da hazır değil hala ya da e, ama bir gün bir yerde. Yani sonuçta ben bunun olmasını istiyorum dedi. Yani işte nedir? İşte barışmak dediğim gibi affetmeniz vesaire. Bunu isteyen bir durumda karşınızdaki kişi. Evet, şu an için bakın eylemde bulunmuyor. Çünkü kendine göre zamanının gelmediğini düşünüyor olabilir. Ya da eylemsiz olması bunu aslında istemediği anlamına gelmez arkadaşlar. Ama evet şu an için hareketsiz, dediğim gibi az önce e, o korkuyor. Siz affetmemişsinizdir. Hazır olmama durumu, cesaretsizlik vesaire durumu evet hareketsiz ama bir gün dediğim gibi bakın ikinci şansı isteyen bir durumda arkadaşlar. Bir <laughs> Allah Allah. İkidir maske geliyor, bakar mısın? Maske maskeler. Bu kişi bakın arkadaşlar diyorum ya şu an için bir maske takıyor. Aslında sizi merak ederken hissederken ama bakın hareketsizliğin altında maskeler. Görüyor musunuz? Halbuki burada ne vardı? Her şeyin aydınlığa çıktı. İkinci bir şansın dilendiği. Dolayısıyla aslında maskenin ortada, maskenin kaldırılıp özgün benliğin yani asıl gerçek duyguların ortaya koyulduğu bir enerjide olmak istiyor. Sadece şu an için hazır olmadığı için arkadaşlar bunu ortaya koyamıyor. Zaman içerisinde belki istiyor bunu. Ama bakın şu an için hareketsiz ve maskeler. Ne var bunun altında? Özgün benlik arkadaşlar. Gerçek duyguları. Nedir bu? Bakın güneş ve mahkemeye ulaşmak istemesi.
Evet, şu an için bakın olabildiğince kendine göre denge, sabır, yeni bir ayrılıksa kendini belki iyileştirmeye çalışma ama genel itibariyle bu ilişkiyle ilgili bir gün ikinci bir şansın, İsrafil'in, pardon, e, meleğin boruyu üfleyip hani o ölüleri diriltmesi, yani ikinci şansın kalkması ile ilgili güç kartıyla da birlikte, güç ve dengeyle birlikte çok büyük kendini tutmaya çalışmak, dengede kalmaya çalışmak, fazla üzülmemeye çalışmak, ayrılığın etkilerini atlatmaya çalışmak, bir gün barışacağınız anın gelmesini sabırla beklemeye çalışmak, böyle bir süreçti. Bu arada çok fazlasıyla altı tane tarot kart seçtim. beş tanesi büyük arkana geldi. Bu kişinin büyük sizi düşündüğünü düşünüyorum arkadaşlar. Yani sürekli açıkçası kafasında olduğunuzu ve bu durumla ilgili e, gidişatı, olabilecekleri, yaşananları fazlasıyla önemsediğini düşünüyorum, sizi üzmesini. Dediğim gibi bir araya gelmek ve barışmak, işte onu affetmeniz, bu anın gelmesini güçlükle dayanarak, sabırla aslında kendini tutarak bekleyen bir durumda karşınızdaki kişi arkadaşlar. Bakın neyi bekliyor? Uzlaşıyı. Görüyor musunuz? Yani bir gün barışalım, beni geri alsın, beni affetsin, beni anlasın. Tamam yani anlayış göstersin en azından. E, ayrılık bak sona ersin. Görüyor musun? Bu anın gelmesini sabırla, dayanıklılıkla, dayanı, dayanıklılıkla bekleyen, beklemeye çalışan, e, aslında dört gözle gözü kulağı yollarda bekleyen bir enerjide. E, uzlaşıyı aslında şöyle baktığınız zaman aslında bir an önce olmasını isteyen ama burada işte onu zorlayan şartlar ya da ortada mevcut artık yarattığı şartlar, zorlayıcı şartlar sebebiyle e, sabırdan ve dayanmaktan başka yapacak bir şey yok gözüyle bakıyor olabilir. Ama aslında yine istediğine sonuç itibariyle gün sonunda uzlaşı arkadaşlar. Bunu istiyor o kişi ama bunun için e, sabırla dediğim gibi doğru anı vesaireyi, şartları bekliyor. Evet, kendisi yolunu kaybetmiş vaziyette. Yani bu uzlaşı ile ilgili ne yapabilirim? Olur mu bundan sonra? Bir yolu var mı? Buradan bir çıkış yolu var mı? Burada o karanlık ormanda bir bir fener var mı? Bir yanan ışık var mı? Bununla ilgili şu an için o karanlık ormanda kendini kaybetmiş vaziyette ve karanlık ormanda ilerlemektense arkadaşlar ne yapıyor? Hareketsiz, adeta kal gelmiş gibi olduğu yerde duruyor bu kişi ve bekliyor. Sabırla bekliyor.
Bakın esneklik. Esnek olamıyor arkadaşlar. Esnek olmak ne demektir? Uzlaşı için size gelmektir, değil mi? Kartıma ne olmuş benim? Uzlaşı için korkmadan bütün o karanlık orman duygusunu yenmek, işte gururunu, egosunu vesairesini yenmek ve uzlaşı için size gelebilmektir. Fakat esnekliğe şu an için bakın geçiş yapamayan, rahat olamayan tabiri caizse bir enerjide. Yani şöyle düşünün. Aman olacaksa olacak. İsterse reddetsin ama ben gidiyorum ona. Bunu yapamıyor işte arkadaşlar. Ay. Konuşmayı o kadar çok istiyor ki. sekiz sayısı önemli. Bakın e, değnek aman evet değnek sekizin çaprazında büyük arkana güç var ve ağları takılmış. Sanki burada e, bir şey var arkadaşlar. Balina var. Gördünüz mü? O ne oluyor? Kımıldayamıyor. Kımıldanması engelleniyor. Burada ise aynı sanki esnek kartındaki gibi ok yağmuru gibi serbestçe e, değil mi? Haber okları, iletişim okları. Bir iletişim içerisinde aslında bakın dediğim gibi sizinle olmak isteyen ama bir nevi belki de kendini sıkışmış hisseden bir enerjide. İletişim kurmak isterken mantıklı tarafında bir yerden bırakmak istemiyor arkadaşlar. Çünkü sert bir ifadeyle, tabiri caizse belki bir azarla, reddedilmeyle karşılaşabileceğini düşünüyor. O yüzden de evet çok içimde yanan bir ateş enerjisi var. Konuşmak istiyorum ama yine de bir sakin olmalıyım. Bakış açısı Kılıç Kraliçesi ile birlikte var gibi arkadaşlar bakın. Bakar mısınız ya? Ne dedik? Esnek, ok yağmuru, serbest, özgürleşmek bakın. Özgür bir şekilde size gelebilmek, korkmadan bütün tabular, engeller, küslükler, bunlardan aslında bu duygulardan özgürleşerek size gelip bakın bir iletişim kurmak isteyen ama Kılıç Kraliçesi ben de buradayım diye hatırlatan, sakin ol koca oğlan diye hatırlatan bir enerjide arkadaşlar. Evet, çünkü burada sizi şu an için bir kere onun yanında olmamanız zaten mevcut olmamak durumu, ona sahip olmamak durumunu sizinle ilgili yaşarken Hani e, zaten aynı zamanda bir şey yapsa bile ulaşamayacağını düşünüyor olabilir. Yani şu anda mevcut değilsiniz, na mevcutsunuz. Bir şey yapsa bile yok, onu istemeyeceksiniz yine. Zaten bu saatten sonra size elde edemeyecek. Korkusu özgürce aslında hareket etmek isterken ona ulaşamazsın ki, onu elde edemezsin ki, o senin kapsama alanından çıktı duygusu bu kişiyi ye kılıç kraliçesi şeklinde hareket etmesini telkin ediyor olabilir. Anlatabildim mi? Ama aslında bu size sahip olmamak, onun yanında olmamanız duygusunu, e, ulaşılır olmamanız duygusunu aslında ortadan kaldırmak isteyen bir durumda arkadaşlar. Evet, yani burada bakın gökyüzündeki yazı, yani burada o yüzden bu işte kılıç kraliçesi tarafı, yani kendine göre korumacı ve mantıklı tarafı, ha, kader böyleymişe gitmesine, kaçmasına sebep oluyor olabilir. Anlatabildim mi? Yani kader böyle yazılmış. Tamam benim hatamdı, ben üzdüm tamam. Ama sonuç itibariyle demek ki böyleymiş. Bu da benim için belki bir dersti vesaireydi. Sonuç itibariyle gün sonunda bizim yazımız böyleymiş ve kader ne getirecekse getirecek bakış açısına kaçıyor olabilir arkadaşlar. Eğer o benim hala kaderimdeyse bakalım belki de kader getirir. Ama sanki kader şu an için onu bana yazmamış gibi e, hissettiriyor duygusu içerisinde olabilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi kadere, yazıya, aslında her şeye karşı gelerek konuşmayı isteyen, uzlaşıyı isteyen ama istemek ve biliyorsunuz yapabilmek arasında fark vardır. Arada kalmış bir durumda arkadaşlar. Bakalım şöyle. Kupa yedilisi, tılsıması. Bakın birlikte yeni ve aslında gelecek vadeden, sil baştan bir başlangıcın hayalini çok fazlasıyla kuran ama bu kendisi bizzat üstüne düşen o somut adımı. Çünkü tılsım şu, e, asıl somuttur biliyorsunuz. Elle tutulur, kalıcıdır, toprak enerjisidir. Bu adımı atmakla ilgili ise kafası karışık ama bir noktada bunun bakın hayalini kuran bir enerjide arkadaşlar. İşte keşke başlasak, keşke ikinci bir şans olsa gibi. Bakın depresyon.
Gerçekten bu kişi sizinle olamamak, yaptığı hatalar, buna sebep olması, bazen hiç başlamadan bitmiştir. Oradaki tembelliğinin hatası, e, şu anda ulaşılır olmamanız, yanında olmamanız bunun etkilerini çok kuvvetli bir şekilde hissettiğini söyleyebiliriz. Yani çok da iyi böyle bir ruh halinde olmadığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Umutsuz, dramatik bir enerjisi var. Bir şeyler yapıyorsa da hayattan da çok da böyle yaptığı şeylerden zevk almıyor gibi. Anlatabildim mi? Bir tarafı hep böyle bir e, boş kalmış gibi hisseden bir durumda gibi arkadaşlar ve suçlu hissediyor. Hem suçlu ve suçluluğunun neticesinde sizin gözünüzde değersiz hissediyor. Böyle bir enerjide. Evet. Şuradan şöyle. Bakın depresyon ve acı görüyor musunuz? Bu kişi sizinle şansını kaybettiği için dediğim gibi e, önce kendi hatası yüzünden suçluluk hissetmek ve bunun yarattığı o değersizlik duygusu. Yani artık onu sevmiyorsunuz, istemiyorsunuz, inanmıyorsunuz, güvenmiyorsunuz. Bu duygu bu kişiyi gerçekten acıtıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, yani şu an için bakın derin bir sessizliğe bürünmüş vaziyette. Bu derin sessizlikte acı çekiyor. Bir yandan kendini iyileştirmeye çalışıyor. Bir yandan kendini affetmeye çalışıyor. Bu meditasyonda sessizlikte kendiyle yüzleşiyor. Anlatabildim mi? Ve dediğim gibi o başlangıcın hayalini kuran bir pozisyonda ama dediğim gibi o net bir fikre ulaşamadığı için, kafası karışık, hazır hissetmediği için sadece meditasyonda kaldığını, sadece böyle bir düşünme pozisyonunda kaldığını, derin bir düşünmede kaldığını görüyoruz arkadaşlar. Bakar mısınız? Değnek konusuyla özlem, vicdan azabı, o, o kadar onun aslında yükünü e, gittiği yere taşıyor ki, tabii ki bunları üstünden atıp rahatlayabilmek istiyor. Özgür olabilmek istiyor. Bakın değnek yedilisi. Aranızda artık inatların girdiği, mesafelerin girdiği, hırçınlıkların, kavgaların, istenmemişliklerin girdiği, gidersem zaten ona bana duvar çeker, gidersem zaten bir çıkmaz sokak duygusu. Anlatabildim mi? Bunları çok çok yoğun hisseden e, ama aslında bir duvarla karşılaşmak istemeyen, duvara rağmen gelip e, belki de konuşup rahatlamak isteyen e, ama bir tepkiyle de özellikle karşılaşacağına inanan bir e, e, şeydi arkadaşlar. Ama bu duvarları yıkabilmeyi e, çok istiyor sizi üzen kişi arkadaşlar.
Ay bakar mısınız? Cesaretle arkadaşlar bu durumun üstüne gitmek, size doğru gelmek ve bir şekilde bütün o üstündeki yükleri de boşaltmak, özür dilemek, rahatlamak ve yine cesaretle gelmesiyle birlikte tabii ki sizin tarafınızdan o sizin olabilecek duvarlarınızı yıkabilecek cesareti gösterebilmek, sizinle kavuşabilmek, bunları isteyen bir durumda arkadaşlar. Ama bakın ne kadar stresli, ne kadar gergin, ne kadar aslında bu durumu taşımakta zorlanan bir enerjisi var. Evet, yani burada sürekli size gelmekle ilgili evet planı var ama bir yandan da hep böyle kötü şeyler aklına geliyor. İstemez, reddeder, şöyle olur, böyle olur, anlatabildim mi? Geri püskürtülürüm ve bu yansıtılan enerjiler, bu şeyler o duvarda gördüğü, belki de işte aynada gördüğü kendi yansıması olabilecekler, hoşuna gitmeyen, e, o yüzden cesareti kaçan bir durumda gibi arkadaşlar. Evet ve evren ona diyor ki bak git diyor. Tamam git bir şeyler yap. Hatta rüyalarına girdiğinizi söyleyebilirim. Sizinle konuşmak, iletişim halinde olmak, bu kişinin hayali diyebilirim. Sizinle barışmak. Ama o ne yapıyor? Evrenden gelen o çağrıyı e, geri çeviriyor arkadaşlar. Çünkü neden? İşte aynadaki yüzleşmesi, e, olabileceklerle ilgili yaptığı plan programlardaki olabilecekler, o, yani bir duvarla karşılaşma ihtimali vesaire cesaretle size doğru gelmesindense bakın o evrenin aslında ona gönderdi. İşte git özür dile, git onu geri kazan çağrısını geri çevirmesine sebep oluyor arkadaşlar. Hemen şu diğer destemizden de alalım. Sizi şöyle kenara alabiliriz. Bakar mısınız? Ya ne demiştim arkadaşlar? Burada sizinle ilgili duyguları hala devam ediyor ama onu saklıyor. Sizin ona karşı duygularınız olup olmadığını merak ediyordu. Bakın romantizm. Bu kişinin aşk, sevgi, hoşlanma, özlem romantize etmek. Bu duyguları yoğun bir şekilde zaten bir kupa yaverimiz var. Sizinle ilgili devam ederken ama işte sizde de var mıyı çok merak eden, bakın saklanan bir durumda.
Evet, bakın barışmak istiyor, ikinci şans istiyor vesaire. Ama bakın arkadaşlar, bencillik duygusu işte nedir o? Reddedilirsin, duvara toslarsın, yapamazsın, istemez seni, istenmiyorsun, değersizsin duyguları ve egosu bakın zamana bırakmasına, şu an için kendini hazır hissetmemesine, adım atamamasına sebep oluyor. Aslında istediğine birlikte olmak, işte bir ikinci şans, bunu isterken kendini koru, reddedilirsin, bencillik tarafı zamanı. Tamam şimdi olmazsa ama bir gün olacak ama hani şimdi olmasın. Ben yani anlatabiliyor muyum? Zamanı oynamasına sebep oluyor. Cesaretle yanınıza gelememesine sebep oluyor olabilir arkadaşlar. Bakar mısınız? Uzlaşı ve alyans. Görüyor musunuz arkadaşlar? Neydi? Sabırla birlikte olacağınız, bir arada olacağınız, uzlaşı içerisinde olacağınız bir anı bekliyor. Alyans, bakın burada iki tane yüzük var. Yani sonuç itibariyle bu bize birleşmeyi anlatır arkadaşlar. Uyuşmanızı, anlaşmanızı, uzlaşı içerisinde olmanızı anlatır. Bu, bunun hayalini sabırla zaman içerisinde beklerken uzlaşı için, irtibat kurmamak için kendini güç kartı ile birlikte zor tutarken bakın bu uzlaşının ve alyansın hayalini kuruyor. Bakın. Ne yapıyor arkadaşlar? Ne demiştim? Özgür bir şekilde, esnek bir şekilde ok yağmuru gibi sizinle iletişim kurmak istiyor ama kulağına Kılıç Kraliçesi kartı fısıldıyor demiştik. Tam belki de işte mesajları yazıyor, yazıyor, siliyor. Tam böyle ağzını açacak, yutuyor. Anlatabildim mi? Böyle bir enerjide. Halbuki istediği neydi? Geri değil, hep ileri. Bak, değnek sekizlisi ileriyi anlatır arkadaşlar. Hedefe doğru ok yağmuru. Bak burada ise ne var? Özgürleşemediği için, rahat hissedemediği için kendini geri çekmek var arkadaşlar. Aa, Allah'ım ya Rabbim. Bakın şimdi. Burada tılsıması ne arkadaşlar? Bir hazine sandığı vardı. Tamam mı? Yani değerli bir metayı anlatıyor değil mi? İçinde hazine var. Kendini değersiz hissetmek değerli. Görüyor musunuz? Siz bu kişi için çok değerlisiniz. Bu kişinin gönlündeki yeriniz hala kuvvetli bir şekilde evet devam ediyor. Fakat o Sizin gözünüzde kendini suçlu ve değersiz hissediyor arkadaşlar. O yüzden bir hazine sandığına kapatılmış. O yüzden bir istiridyenin içerisinde inci taneleri. Anlatabildim mi? Çünkü sizin gözünüzde değersiz hissediyor. Ha, bir gün değerli olacağı hayalini kuruyor olabilir. Nasıldır yani? Ona güveniyorsunuz, affettiniz. Evet, bunun hayalini kuruyor ama değersiz hissediyor. Yok diyor, ben onu kaybettim. Ben artık beni istemiyor artık diye bir bakış açısı var arkadaşlar. Bakar mısınız? Acı çekiyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çünkü cesaret edemiyor. Çünkü aynaya baktığı zaman yansıttıkları, duvara yansıttığı zaman yaptığı plan, program arkadaşlar. Diyor ki reddedilirsin, geri püskürtülürsün, onu çoktan kaybettin diye bu kişiye adeta bir acı çektiriyor arkadaşlar. Ve cesaretle size gelemiyor. İstediğine cesaretle gelip evet bütün duvarları yıkmak ve size kavuşmak. Çünkü acı çekiyor. Ama diyorum ya, yansıyan enerjiler, ona yansıyan, gördüğü enerjiler açıkçası diyor ki çok zor bir duvarla karşılaşırsın. O zaman ne yapıyor? Bakın ne kadar gelmek istese de çağrıyı geri çeviriyor ve sizi rüyalarında görüyor arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.